Milattan önce kırk iki yılının Ekim ayındaki Filippi Muharebesi'nin ikinci aşamasına geldik. Geçen bölümden hatırlayacağınız üzere birinci etapta Cumhuriyetçi lider Cassius yenilgiye uğradığını zannederek zamansız ve de yersiz, hatta aptalca bir şekilde intihar etmişti. Yalnız başına kalan bizim idealist diktatör katilimiz Brutus, ordu yönetmek konusunda hiçbir yeteneği olmamasına rağmen Cumhuriyetçi güçlerin komutanı olarak üç Ekim'den yirmi üç Ekim'e kadar bulunduğu pozisyonu korumaya çalıştı. Cassius'un cenazesini ise yakındaki Tasos adasına göndermiş, askerlerine duyurmamaya çalışıyordu. Ayrıca Antonius ile Octavian'ın güçlerinin açlık çektiğinin de farkındaydı. Kendi askerlerine bizim açlık derdimiz yok, nevalemiz gani, bırakalım düşman askerleri ölsünler ya da savaşamayacak kadar halsiz düşsünler, o zaman işlerini bitiririz demişti. Ayrıca Ahenobarbus komutasındaki Cumhuriyetçi donanma, Brundisium limanından Adriyatik denizini geçerek Octavian Antonius ikilisine yardım, takviye, ekstra asker ve erzak taşıyan donanmayı batırıp yok etmişti. Bu felaketin haberini alan iki kafadar, yani Octavian ve Marcus Antonius bu haberi kendi askerlerinden gizlediler. Felaketin haberinin Brutus'a uçmaması için de önlemler aldılar ama nafile, Brutus aldı haberi. Ayrıca iki kafadarın ellerinde yeterli para yoktu. Onun yerine askerlerine bol bol ödül vaat ettiler. Zaferi kazanalım, paraya boğacağız sizi dediler. Askerler bu sözlere inandılar. Çünkü daha önceden de benzer vaatler verilmiş ve bu vaatler yerine getirilmişti. Lejyonlar komutanlarına güveniyordu. Güvenmeseler zor durumda olan asker karşı tarafa geçebilirdi. Sonbahar aylarıydı, yağışlar artmış, küçük bir mıntıkada konuşlanmış Triumvira askerlerinin bulunduğu kampları su ve çamur basmıştı. Ardından soğuklar bastırıp bir de don vurunca bütün her yeri buz kaplamıştı. Brutus ayrıca civardaki bir akarsuyun yatağını değiştirerek suyu düşman kampına basınca adamların durumu iyice acınaklı bir hal aldı. Geceleri de ani baskınlar vererek düşman askerlerine uykuyu haram ediyordu. Ancak Brutus'un ordugahında da durumlar pek parlak değildi. Kendi güçleri içinde ayrışmalar vardı. Cassius'un askerleri yeteri kadar sağlam bir şekilde Brutus'un komutasına bağlanmamışlardı. Günler, geceler boyunca atıl kalan askerler arasında tartışmalar artmaya başlamış, aramıza ajanlar sızdı diyerek birbirlerine kılıç çekecek hale gelmişlerdi. Arada namlı, anlı şanlı, askerin de pek bir sevdiği bazı subaylar Antonius'un kampına kaçıyor, ona dahil oluyorlardı. Sadece onlar mı? Mesela Cumhuriyetçilerin yanında savaşan Galatya Kralı Deiotaros'un ordusunun komutanı Amyntas taraf değiştirerek Octavian safına geçti. Aynı zamanda Trakyalı bir prens olan Rhescuporis ise ordusunu bırakıp memleketine döndü. Özellikle geçmişte Sezar'a hizmet etmiş, Sezar'la omuz omuza kahramanlık hikayeleri yazmış olan bazı lejyonların Triumvira tarafına geçebileceği endişesi de oldukça büyüktü. Başka bir sorun da şuydu.
Brutus'un süvarisinin önemli bir bölümü Arabistan'dan, İran'dan gelen süvariydi. Bunlar Romalı piyade askerleri savaşa girmeden çatışmaya katılmaya istekli değillerdi. Yani Brutus'un güçleri arasında bir senkronizasyon yoktu. Yiyecek içecekleri bol olmasına, çok daha iyi şartlarda günlerini geçiriyor olmalarına rağmen moral motivasyon kaybı yaşıyorlardı. Böyle ila nihaya atıl bir durumda kaldıkları içindir ki Antonius'tan gelecek hamleyi beklemek anlamını yitirmeye başlamıştı. Brutus'a bağlı subaylar, böyle giderse düşman askerinin açlıktan ölmesinden önce birbirimizi katletmeye başlayacağız. Askeri daha fazla böyle hareketsiz bırakamayız. Aksi takdirde gruplar halinde Antony'ye katılacak lejyonlar var. Bir an önce savaşa girmeliyiz baskısını yapıyorlardı. Ve adamlar haklıydı. En sonunda Brutus subaylarının ısrarına daha fazla dayanamadı ve gönülsüzce yirmi üç Ekim'de muharebeye girişti. Cassius'un tuttuğu tepeyi boşalttığı için üç Ekim'deki çarpışmaların aksine konum avantajını da yitirmişti. Ama buna rağmen gene de yiğitçe, büyük bir cesaretle kıyasıya savaştı. Çarpışmalar oldukça uzun, çetin ve kanlı geçti. Ama Octavian ve Antony'nin güçleri minimal de olsa sayısal üstünlüğe sahip oldukları için Brutus'un kuvvetlerini adeta işçilerin ağır bir makineyi itmesi gibi yavaş yavaş geri itti ve en sonunda karşı taraf bozguna uğradı. Zavallı Brutus. Birkaç lejyonu bir arada tutup düzenli bir şekilde geri çekilmeyi başardı ama artık çok geçti. Her şey yitirilmişti. Bunu da anladığı anda hiç tereddüt etmedi. O dönemde yaşamış pek çok onurlu, haysiyetli Romalı siyasetçi, mesela dayısı genç Cato gibi kendi canına kıydı. Bize de bu idealist genç için toprağı bol olsun demek düştü. Peki birinci Filippi Muharebesi'nde tabanları yağlamış olan Octavian yirmi gün sonraki bu muharebede ne yaptı derseniz? Genç evladımız bu seferki çarpışmalarda aktif bir rol alacak kadar iyileşmişti. Ama iş ona kalsa tarumar olurdu. Zaferdeki asıl başarı Antonius'a aitti. Bunu da şuradan anlayabiliriz. Brutus'un ordusunda savaşırken esir düşmüş genç veya ihtiyar Romalı asillerin büyük bir kısmı Antonius'u alkışlarken Octavian'ı yuhaladı ve affedilenlerin çok büyük bir kısmı Antonius'a katıldı. Neden Octavian değil de Antonius? Savaşı asıl kazanan o olduğu için mi? Tabii ki hayır. Antonius Octavian'a göre çok daha asil bir aileden geliyordu. Octavian'ın babası Pleb, yani Roma'nın ayak takımından iken Antonius'un sülalesi Patrici doluydu. Yani Roma'nın zadegan takımından. Asilzade kökenlilerin bu yaptığı bir kere daha köklü ve soylu bir adamın tercih edildiğini gösterdi. Sınıf faktörü önemli bir rol oynamıştı anlayacağınız. Muharebeye on yedi lejyonla başlamış olan Cumhuriyetçiler teslim olduklarında hala on dört lejyona sahiplerdi. Yani savaşı öyle büyük bir kırıma uğrayarak kaybetmemişlerdi. Dahası Antonius ve Octavian'ın kuvvetlerini ağır bir darbede vurmayı becermişlerdi. Kayıplar üç aşağı beş yukarı benzer sayıdaydı. Ama işte Cumhuriyetçi liderlerin komutan olarak yeterli niteliklere sahip olmamaları bu yenilgiyi doğurdu. Teslim olan on dört lejyonun hemen ardından Tasos adasında konuşlanmış Cumhuriyetçi donanma da teslim oldu.
Donanma komutanları Marcus Corvinus ve Lucius Bibulus Antony'den af dilediler ve hizmetine girdiler. Ama savaştan sağ kurtulan birçok cumhuriyetçi, henüz teslim olmaya niyeti olmayan Staius Murcus ve Domitius Ahenobarbus'un komutasındaki filoya katıldı. Cumhuriyetçiler Filippi'de kaybetmişlerdi ama mücadeleye devam etmeye niyetli insanlar da yok değildi. Zaferin ardından muharebe meydanında dolaşan Octavian ne yaptı peki? Öncelikle Brutus'un cesedini buldurdu, kafasını kestirdi ve bir gemiyle Roma'ya gönderdi. Niyeti kesik kelleyi Jules Caesar'ın heykelinin ayaklarının dibine bırakmak, işte seni katleden herifin kesik kellesini senin ayaklarının dibine atıyorum demekti. Algı yönetimi yapmaya çalışıyor, Roma halkına zaferi ben kazandım, gerçek lider Marcus Antonius değil benim mesajı vermeye çalışıyordu. Halbuki adam öldürürken pek bir barbar olan Romalılar gelenekleri icabı ölüye düşman da olsa saygısızlık etmez, adam gibi bir cenaze töreni yaparlardı. Bu yüzden de Octavian'ın yaptığı bu çirkinlik Romalı askerler arasında tiksintiye yol açtı. Octavian bu zalimliği büyük bir ihtimalle bütün askerlerin saygı ve sevgi duyduğu Sezar'ın gerçek oğlu olduğu, intikamının bizzat alındığı mesajını vermek için yapmış olmalıydı. Ama kısa süreliğine de olsa bu taktiği ters tepti. Nefretin ve iğrentinin odağına oturdu. Octavian'ın bu aptalca hatasının tersine Antonius savaş meydanını muzaffer komutan olarak gezerken çok daha makul bir lider portresi çizdi. Mesela Brutus'un kellesi olmayan bedenini Roma adetlerine göre yaktırdığı dini bir tören düzenletti ve ardından küllerini Brutus'un annesi Servilia'ya gönderdi. Halbuki geçmişte, yani savaşların başlamadığı dönemlerde Antonius ve Servilia tanışırlardı ama hiç mi hiç yakın dost değillerdi. Ayrıca Antonius şunu da biliyordu. Sezar'ın senato binasında öldürüldüğü gün o da oradaydı ve onun öldürülmesine engel olan Brutus'tu. Brutus, biz katil değil, sadece Cumhuriyeti savunan kişileriz demiş ve sadece Cumhuriyet'in mezar kazıcısı Sezar'ın öldürülmesi konusunda yoldaşlarını ikna etmişti. Yani Antonius bir bakıma hayatını Brutus'a borçluydu. Artık bundan dolayı mı Brutus'un cenazesine saygı gösterdi, bunu kesinlikle bilmek mümkün değil. Ama en azından bu yaptığıyla hem askerler hem de İtalya'daki cumhuriyetçiler arasında sempati topladı. Üstelik daha birkaç saat önce kendisine karşı kılıç sallayan esirleri affederken de Octavian'a göre çok daha cömertti. Bizim Octavian'a kalsa bütün esirleri son adam kalana kadar keserdi belki de. Ancak bütün herkesi kesmesine gerek yoktu. Çünkü liderlik yapabilecek cumhuriyetçi liderlerin önemli bir bölümü ya savaş esnasında öldürülmüştü ya da savaş sürerken her şeyi kaybettik artık diyerek intihar etmişti. Ele geçirilen birkaç cumhuriyetçi önemli lider ise hiç ikiletilmeden savaş meydanında idam edilmişti. Ölenler veya ortadan kaldırılanlar arasında Sezar'ın katillerinden Labeo da vardı. Bundan başka Marcus Livius Drusus Claudianus da savaşı kaybettik diyerek boş çadırına çekilmiş ve kendi canına kıymıştı. Kim ulan bu herif, daha önce adını hiç duymadık derseniz bu adam Livia'nın babasıydı. E peki Livia kim?
Filippi Muharebesi'nden dört yıl sonra Octavian ile hem de birinci kocasından hamile olduğu halde evlenecek olan kadın. Siyaset böyle bir şey işte. Yeri gelir babanın katiliyle bile evlenirsin. Üstüne üstlük elli yılda evli kalırsın. Claudianus bir başka açıdan daha önemlidir. Önemlidir çünkü Octavian'ın milattan sonra on dörtte ölümünden sonra Roma tahtına çıkacak olan Tiberius'un büyük babasıdır. İmparator Caligula'nın, ardından Claudius'un ve en son olarak Nero'nun da büyük büyük babasıdır. Bu da tarihin garip bir cilvesidir. Sezar'ı Doğramak adlı iki bölümlük seriden hatırlayacağınız diktatörün katlinde başrollerden birini oynayarak Sezar'a ilk hançeri saplayanlardan Lucius Tillius Cimber'den bir daha haber alınamadı. Artık ölüler arasında kayıp mı oldu yoksa kendini mi kesti doğradı belli değil. Belki de bir dağ başına kaçıp bir mağarada ömrünün sonuna kadar saklanmıştır. Gene aynı şekilde Publius Servilius Casca'dan, hani suikast anında Jules Caesar'ın ellerini, kollarını, togasını tutup "De haydin kardeşler ne duruyorsunuz, vurun acımayın" diyerek Sezar'a suikastın işaret fişeğini çakan heriften de bir daha haber alınamadı. Eleman sanki buhar oldu uçtu gitti. Savaş meydanında yakalanınca derhal idam edilenler de vardı. Bunlardan en ilginci Marcus Favonius'tu. Hani vaktiyle Brutus'un Sezar'a suikast düzenlesek mi diye örtülü bir şekilde ağzını aradığı Favonius. Bu adamcağız Sezar suikastine akılsızlık diyerek katılmayı reddetmişti. En kötü diktatörlük en iyi iç savaştan evladır demiş, suikaste karşı çıkmıştı. Acaba bu adamı niye idam ettiler? Büyük bir ihtimalle bütün bir hayatı boyunca Jules Caesar'a karşı muhalif olduğu içindir belki de. Savaş meydanında değilse de birkaç hafta sonra gene Makedonya'da bir yerlerde idam edilen Quintus Hortensius da var listede. Her ne kadar bu adamı Makedonya'ya vali diye atayan Sezar idiyse de iç savaş kopunca Brutus'a katılmış ve yönettiği eyaleti Brutus'a teslim etmişti. Ama asıl kabahati bu değildi. Antonius, Hortensius'un kulaklarından tuttuğu gibi kendi kardeşi müteveffa Gaius Antonius'un mezarı başına getirdi ve orada boynunu vurdurdu. Elemanımız bir kan davasına kurban gitmiş meğer. Çünkü Hortensius, Brutus'un tabii ki son derece haklı bir sebepten dolayı verdiği emirle Marcus Antonius'un kardeşi Gaius Antonius'u bir iki yıl önce idam ettiren kişiydi. İç savaş boyunca Roma'nın köklü asilzade aileleri arasında oluk oluk kan aktı. Filippi adeta bir çağın sonu gibi bir şey olmuştu. Filippi'den şöyle bir iki yüz elli yıl kadar sonra yazan tarihçi Cassius Dio, Filippi'de özgürlük ve demokrasi rejiminin yok olduğunu, monarşik sistemin geldiğini ileri sürer. Brutus'u ise Cumhuriyet'in vücut bulmuş hali olarak tasvir eder. Ama şöyle de bir durum vardır. Kimse ama hiç kimse resmiyette ben Cumhuriyeti kaldırdım dememiştir. Octavian Roma'nın tek hakimi olduğunda bile ben Cumhuriyeti yok ettim, yerine de hanedanlık getiriyorum kardeşim iddiasında olmadı.
Güya Cumhuriyet rejimi devam etti. Yani şu gün şu tarihte Cumhuriyet ortadan kalktı diyemeyiz. Ama Brutus intihar etmeden çok önce Cumhuriyet'in kağıt üzerinde değilse de fiiliyatta ortadan kalktığını iddia etmemiz pekala mümkündür. Çünkü Cumhuriyeti ve onun resmi yapısını elinde tutan Roma aristokrasisinin ortadan kalkmaya başlaması ile Cumhuriyet de ortadan kalkmıştır. Milattan önce seksenlerde Sulla ile Marius arasındaki iç savaşta kaç yüz veya kaç bin Romalı asilzade kelleyi kaybetti Allah bilir. Veya milattan önce kırk dokuzda başlayan Julius Caesar ile Pompey arasında kopan iç savaşta da gene sayısız Romalı asilzade yok oldu gitti. Ama kesin olarak şunu söylemek mümkündür. Filippi Savaşı'nın sonunda artık bu sınıf bir güç olarak ortadan kalkmıştır. İşlevsel bir siyasi yapı olarak Cumhuriyet rejimi sayıca güçlü, aktif ve de nitelikli siyasetçilerden oluşan bir soylu sınıfı veya biz buna daha iyi anlayasınız diye elit sınıfı diyelim, böyle bir sınıf gerektiriyordu. Ve bu sınıf kendi içinden çıkan yöneticileri, valileri, konsülleri, hakimleri, şunları bunları denetleyebilecek kadar kalabalık ve güçlü olmak zorundaydı. Senatoda denetim görevi gören soylular ile devlet makamında yönetici olarak görevde olanlar arasında dengeli bir ilişki olmadan Cumhuriyet rejimi ayakta kalamazdı. Peki Roma'nın köklü ailelerinin çözülüşü, birbirlerine girip kan dökmeye ve tabii gücünü kaybetmeye başlaması ilk olarak ne zaman görüldü? Hem elimdeki kaynak kitaplardan birine hem de benim başka okumalarıma göre bu süreç halk tribünü Tiberius Gracchus'un milattan önce yüz otuz üçte kuzeni Scipio Nasica'nın emriyle hareket eden bir ayak takımı tarafından katledilmesiyle ortaya çıkan kargaşa ile başladı. Siyasi çekişmeler o sene büyük miktarda kan dökülmesine yol açtı ve sonraki kriz yılları hem bölünmeyi hem de buna bağlı olarak soyluların kan kaybını arttırdı. Takip eden on yıllarda kopan iç savaşlarda pek çok soylu öldürüldü. Öldürülmeyip sağ kalanlar da diktatörlerin emrine girerek cumhuriyetçi damardan koptular. Ölen cumhuriyetçi aristokratların çocukları veya torunları, yani yeni kuşaklar artık cumhuriyetle, şunla bununla ilgilenmiyorlardı. Zaten demokratik kültürü kendilerini aşılayacak olan babaları zamansız ölmüşler. Bu genç kuşak çocukluklarını otokratik bir düzende yetişerek o cumhuriyetçi kültürü asla öğrenememişlerdi. Hepsi doğal bir sonuç olarak liderin, otokratın, diktatörün safına geçmişler, haklar, özgürlükler vesaire prensiplerden, ideallerden habersiz olarak yetişmişlerdi. Şayet cumhuriyeti ya da günümüz literatürüyle söylersek demokrasiyi savunan, güçlü ve etkili ve tabii ki azınlıkta da olsa sayısal olarak yeterli miktarda bir elit sınıfı yoksa, özgürlüklerin, hakların, hukukun üstüne bir bardak soğuk su içeceksiniz. Sokaktaki marabadan hayvan gibi yaşayıp bugün karnım doysun da yarın Allah kerim diyen sığır milyonlardan demokrat çıkmaz. Demokrasi bir azınlık rejimidir. Daha doğrusu demokrasi dediğimiz şey aklı başında üretken, kendi ayakları üzerinde durabilen, bağımsız ve bulunduğu ülkeye pozitif katkı sağlayabilen azınlığın koruyup kollayacağı bir rejimdir. Sokaktaki sığır karnını kimin doyurduğuna bakar. Şayet bu karnı doyuran, makarna bulgur dağıtan kişi bir diktatör ise halk diktatörlük iyi bir şey der. Ama yok. Açların karnını doyuran kişi bir demokrat ise aynı aptal kitle demokrasi güzel şey canım der.
Halbuki bu sığır kitle aslında ne demokrattır ne de diktatör sevdalısı. O sadece barınma, üreme, yeme içme gibi ilkel ihtiyaçlarıyla ilgilenir. O ihtiyaçlar hayvanlarda da var. Özgürlük, hak, hukuk, adalet gibi kavramlar doğada yaşayan vahşi bir hayvanın ne kadar umurundaysa sokaktaki sığır kitlelerin de o kadar umurundadır. Ve zannetmeyin ki Orta Doğu'daki belli bir ülkeden bahsediyorum. Son yüz elli yılın Avrupa tarihine bakarsanız bu güya medeniyetin zirvesi olduğunu iddia eden yaşlı katıda ne kadar çok baskıcı diktatörün, otoriter liderin on yıllar boyunca halk tarafından iktidarda tutulduğunu veya desteklendiğini göreceksiniz. Ve lütfen sokaktaki sığır tabirinden okuması yazması kıt, eğitimi düşük kitleleri, göster telefonunu diyen emekli dayıları anlamayın sadece. Bu sığırların arasında ne kadar çok profesör, ne kadar çok dünya çapında sanatçı, dolar milyoneri, iş adamı olduğunu bilseniz hayret edersiniz.